Access granted.
Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı cumalar diliyorum. Bugünkü dersimizde bir web sitesi taslağı oluşturmayı göreceğiz, öğreneceğiz arkadaşlar. Bir web sitesi taslağı nasıl oluşturulur veya bir web sitesi nasıl oluş nasıl oluşturulur? Artık yavaştan temellere doğru, aşağıya doğru gideceğiz arkadaşlar. Hemen dersimize başlayalım. Dersimizin içeriğinde e, web sitesi taslağı, ana sayfa düzeni, dil desteğinin belirlenmesi, mobil cihazlarla uyumluluk, yardım sayfaları ve site haritasını göreceğiz arkadaşlar. Bütünlük nedir? Bütünlük, web sitesi ana sayfasından iç sayfasına, kullanılan yazı tiplerinden renklere ve resim boyutlarına kadar birbirine benzeyen bir şekilde olmalıdır. Site içerisinde kullanılan dil aynı olmalıdır. Burada şunu hemen özetleyeyim. Yani ana sayfada kullanılan yazı tipiyle içerik sayfasında kullanılan yazı tipinin yazı tipi aynı olmalı. Boyutları aynı olmalı. Ana sayfada tabii ki biraz dikkat çekmesi için biraz büyük puntolu yapılabilir ama içerik sayfasında o aynı puntoyu kullanılmamalıdır. Site içerisinde kullanılan dil aynı olmalıdır. Yani Türkçe ise Türkçe, İngilizce ise İngilizce, başka bir dil ise başka bir dildir abi. Her açılışta sayfayla beraber yeni reklam sayfaları açılıyorsa, her sayfa farklı renklerden ve farklı yazı tiplerinden oluşuyorsa, iletişim bölümü yok ya da iletişim bilgileri, işte bunlar nedir? Adres, telefon, e-posta gibi eksik ise internet kullanıcıları bu site hakkında şüphe duyarlar. Abi bu siteyi hazırlayan kim? Bu siteyi sunan kim? Kullanıcı bunu merak eder. Sitede yayınlanan metinlerde kaynak belirtilmesi siteyi daha güvenilir yapacaktır. Veya e, atıyorum bir biyografi sitesiniz, siteniz var. Bir kişi, ünlü bir kişinin biyografini hazırladınız. Ve sizin o biyografiyi nereden hazırladığınızı gösteren bir kaynakça olması lazım. Çünkü kullanıcıya daha güvenilir gelir.
Güncellik. Hazırlanan web sitesinde, şuradan kalemimizi çıkaralım. Hazırlanan web sitesindeki bilgiler güncel olmalıdır. Altını çiziyoruz bunun. Güncel olmalıdır. Eski kullanılmayan bilgiler gerekirse bir arşiv bölümü hazırlanarak orada tutulmalıdır. Bağlantı verilen sayfaların çalıştığından emin olunmalıdır. Kullanıcıya her zaman güncel bilgiler verilmelidir. Ya tabii ki şimdi şöyle bir şey var. Mesela tarihte tarihi bir siteniz var. O tarihte güncel bilgi çok sık rastlanır. Mesela atıyorum İstanbul'un fethi bin dört yüz elli üçtür. Orada yani kullanıcıya İstanbul'un fethi güncellendi, yeni tarihi budur diye bir güncel bilgi verilemez. Bazı siteler istisnadır arkadaşlar. Ama bir haber siteniz varsa, bir haber siteniz varsa veya bir spor siteniz varsa o sitelerde genelde bilgilerinizi güncel tutmalısınız arkadaşlar. Eski bilgilerinizi de, eski haberlerinizi de burada dediği gibi arşivde saklamanız lazım. Web sayfalarının hızlı yüklenmesini olumsuz etkileyen sebeplerimiz var. Bunlardan birincisi nedir? Yine bahsetmiştik ilk derslerimizde. Görsellerin yanlış kullanılması. Tablo kullanmak, standart dışı yazı tiplerinin resim olarak kullanılmaya çalışılması, sayfa içerisinde kullanılan elemanların sayısının çok olması, resim, film, ses ve benzeri elemanların kullanıcıların isteği dışında yüklenmeye başlanması. Mesela bir siteniz var. Sitenizde e, bir resim göstermek istiyorsunuz ama kullanıcı o resmi görmek istemiyor. Veya bir film, yani bir reklam filmi mesela. Bu filmi görmek istemiyor kullanıcı ama bu, bu kullanıcının dışında sayfada yüklenmeye çalışıyorsa bu bağlantı hızını da yavaşlatır. Kullanıcının hoşuna da gitmez. Sunulacak içerik kategorilerini oluşturma. Hazırlanan web sitesinde içerikler kategorilere ayrılmalı ve kullanıcıya düzenli bir şekilde sunulmalıdır. Örneğin bir okul sitesi hazırlanıyorsa okul tanıtımı ile ilgili bilgiler bir kategoride, öğrencilerle ilgili bilgiler bir kategoride, haberler ayrı bir kategoride toplanmalı ki kullanıcı aradığı sitede aradığını sitede kolayca bulabilsin. Çok doğru bir söz arkadaşlar. Bakın bir kilit cümlemiz bu. Kullanıcı aradığını sitede kolayca bulabilsin. Çok güzel bir kelime değil mi? Kullanıcı çok rahatlatır bu kelimeler. Karma karışık bir web sitesi yapmanıza gerek yok.
Çok bilgi içeren bir web siteniz varsa dediğimiz gibi bunları bir kategorilere ayrılma, ayırmalısınız. Yine bir haber siteniz var. Haber sitelerinde genelde ne olur? Ekonomi başka kategoride olur. Spor başka, başka bir sayfada olur. Siyaset başka bir baş, e, sayfada olur. Atıyorum sağlık başka bir sayfada olur. Spor sayfasındaki bir haberi sağlık sayfasına atarsanız kullanıcının kafası karışır. Ben neredeyim abi? Ben, ben neredeydim, nereye geldim der kullanıcı. Ve bu da yine kullanıcı için olumsuz bir oluşum olur. Birbirinden farklı yapıda tasarlanan sayfalardan oluşan bir web sitesi tutarsız bir görünüm oluşturur. Web sitesi için bir ana sayfa ve bir iç sayfa tasarımı yapmak uygun olacaktır. Sitede bir tane ana sayfa hazırlandıktan sonra iç sayfalar çoğaltarak hazırlanmak, hazırlamak tutarlı sayfalar sağlayacaktır. Sitede kullanılan renkler, başlıklar, yazıların büyüklükleri, resim ve yazılar arasındaki boşluklar sitenin bütün sayfalarında uyumlu kullanılmaya çalışılmalıdır. Bu da bir özen gösterdiğimiz diğer bir konudur. Başka bir içerik sayfasındaki yazıların boyutları, yazıların dediğimiz gibi yazıların bu arasındaki boşluklar başka bir içerikteki sayfanın e, yazı tipiyle, yazı boyutuyla, boşluklarıyla uyumlu olmalıdır ve hoş bir görünüm olur arkadaşlar. Ana sayfa kullanıcıların ilk karşılaştığı yerdir. Bu yüzden düzenli olmalı. Sitenin önemli bölümlerine tek tıklama ile ulaşılmasını sağlamalıdır. Ayrıca hızlı yüklenmesi de çok önemlidir. Bakın, tekrar ediyorum. Bir kullanıcı için sitenin en önemli avantajı o sitenin hızlı yüklenmesidir. Siteye gereğinden fazla gereksiz resim, video, özellikle GIF uzantılı resim dosyalarını koymayın arkadaşlar. Sayfanın yüklenmesini zorlayacaktır. Sayfa içi yerleşim planı nasıl olmalı? İçeriklerin verildiği bölüm web sitenin iç sayfalarıdır. İçeriğin koyulacağı yer ile beraber yönlendirici menüler, resimler, animasyonlar, reklam alanlarının da planlanması gerekir. Eğer web sitenizde reklam, reklam alanı veya reklam vermek istiyorsanız o sitenizde çok güzel bir reklam alanı ayarlamanız, tasarlamanız lazım. Sayfa çözünürlüğü. Web tasarımı yaparken dikkat edilecek şeylerden biri kullanıcıların ekranında yatay kaydırma çubuğu oluşturmamaktır. Bu yüzden web sayfası tasarlarken genelde yatay olarak sabit büyüklükte çalışılır.
Ekran çözünürlüğe göre değişen web sayfası tasarımları da yapılabilir. Biz buna ne diyoruz? Buradaki cümle bize neyi anlatıyor arkadaşlar? Responsive bir site olduğunu, site yapmamız gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Yani mesela ekran daraldıkça web sitesindeki o resimler, yazılar, boyutlar da böyle daralacak. Ama ekranı böyle daralttığımızda yazının bir kısmı solda, bir kısmı sağda sağa taşıyorsa bu olmaz. Hoş bir görüntü olmaz. Reklam alanlarını belirleme. Demiştik ya az önce arkadaşlar. Bir reklam vereceksiniz, bir reklam verecekseniz reklam alanı belirlemeniz gerekiyor. İnternet geliştikçe internetin para kazanma yöntemlerinden biri olan reklam sektörü de gelişti. Buna bağlı olarak web sayfalarında kullanılacak reklam alanları yani banner'da standart hale gelmeye başladı. Zorunlu olmamakla birlikte web sayfasında kullanılacak reklam alanları var ise bu alanların standartlara uygun bir şekilde düzenlenmesi uygun olacaktır. İşte burada bir reklam alanlarının standart boyutlarını görüyorsunuz arkadaşlar. yüz yirmiye doksan, yüz yirmiye altmış veya banner. Çok standart kullanılır bu. dört yüz altmış sekize altmış. Bu çok kullanılır. Bu tam banner. Bu da yarım banner arkadaşlar. üç yüz otuz dörde altmış. Yine ee, büyüklüklerinde reklam alanları da kullanılmaktadır. Tabii bu reklam alanlarının büyüklüklerine göre. Mesela şu kare pop-up reklam ekranı çok kullanılır arkadaşlar şu. Hani böyle sayfayı açtığınız zaman önünüze istenmediği, iste, sizin isteğiniz dışında bir böyle ekran beliriyor ya. Şöyle bir ekran beliriyor. Arka taraf, arka taraf soluklaşıyor. Bu, bu ekran belirginleşiyor. Buna biz pop-up diyoruz. Burada adam bir reklam veriyor. Bu da bir reklam türüdür. Tabii burada bir çarpı vardır. Çarpıya tıkladığınız zaman reklam kapanır arkadaşlar. En çok kullanılan reklam türlerinden bir tanesi de budur. Dil desteğinin belirlenmesi. Web sitesinin genellikle sağ üst köşesine, yani kullanışlı başka bir alanda da olabilir. Sağ üst köşesine farklı dillerdeki bölümlerine bağlantılar vererek kullanıcı yönlendirilmelidir. Bu yönlendirme ülke bayrakları, açılır menüler ya da farklı dillerin adları yazılarak yapılabilir. Evet. Web siteniz ulusal bir site ise arkadaşlar böyle bir dil desteğine ihtiyacınız vardır. Mesela Hacettepe Üniversitesi'nde bir sürü okuyan yabancı öğrenciler var. Tabii ki bu öğrenciler de bu siteyi ziyaret etmek isteyecektir. Ama bunlar tabii ki sitenin ana dili Türkçe. Ama adam atıyorum İngiliz. İngilizce olarak okumak istiyor. İşte burada gördüğünüz gibi buraya dil desteği vermiş.
Site yöneticisi. Buraya tıklayarak site İngilizce oluyor. Buraya tıklayarak Fransızca oluyor. Buraya tıklayarak Almanca oluyor arkadaşlar. Çok fazla dil vermenize gerek yok. Yani böyle ulusal dillerden de yararlanabilirsiniz. İşte İngilizce, Fransızca, Almanca gibi dillerden yararlanabilirsiniz. Çok fazla dil, çok fazla dil vermenize gerek yok arkadaşlar bu arada. Mobil cihazlarla uyumluluk. Hazırlanan web sitesi, e, web sitelerinin çözünürlükleri genelde bilgisayar monitörlerine ve web tarayıcılarına göredir. Eğer mobil cihazlarda da web sitesinin görüntülenmesi isteniyorsa ekran çözünürlükleri ve mobil cihaz web tarayıcı özellikleri dikkate alınarak web tasarımı yapılmalıdır. Bakın biz bu konuyu az önce de konuşmuştuk. Mesela monitördeki bir web sitesinin görünümüyle telefondaki web sitesinin görünümü aynı değildir arkadaşlar. Eğer siteniz responsive bir site değilse veya her e, alana göre uyumlu bir site değilse, mesela telefondaki, mesela şu siteyi telefonda göstermeye çalışsanız mesela şu kişiyi telefonda göremeyeceksiniz. Çünkü telefonun şurasında sağında kalacak. Veya şu logoyu göremeyeceksiniz. Logo çünkü solda kalacak. Yani taşacak. Ama bakın telefonda da uyumlu hale uyumlu hale getirilmiş. Yani büyük ihtimal responsive kullanılmış veya genişlikleri ona göre tasarlanmıştır arkadaşlar. Responsive bir site nasıl olur? Her mobil, her cihazda da kullanılacak bir web sitesi nasıl olur? Bunları da ileriki derslerimizde göreceğiz arkadaşlar. Yardım bölümü oluşturmak. Sitenin içeriğiyle ilgili takılan bölümlerle ilgili sorunlarda çok yararlı olacaktır. Örneğin bir alışveriş sitesinde kullanıcı alışveriş sepetine ürünleri attıktan sonra hangi adımları izleyeceği bir yardım sayfası ile adım adım anlatabilir. Bir çocuk sitesinde masal dinlemek isteyen ya da oyun oynamak isteyen çocuğa hangi adımlarda neler olduğunu anlatmak yardım bölümleriyle oluşturulabilir. Mesela mobil, e, telefonunuza bir oyun indiriyorsunuz değil mi? Oyun indirdikten sonra oyuna ilk girişinizde size yüzde yüz bir yardım sunuyor oyun. Diyor ki işte buraya tıklayın diyor. Buraya tıklayın diyor. Bunu yapın diyor. Buraya tıklayın diyor. Buraya tıklayın diyor. Gibi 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 birçok yardım sunuyor oyun size. Mesela bir web sitesinde de eğer bir kullanıcı o I P'den o I P'den o, o siteye ilk defa giriyorsa o kullanıcıya ilk defa bir e, ilk ve tek olarak Bir yardım ekranı açılmalıdır. Tabii ki şu an örnek veriyorum arkadaşlar. Tabii ki bir sitenin bir yardım sayfası olmak zorunda. Mesela şu sağ üst köşesinde yardım diye bir sayfası olmak zorunda zaten. Ama kullanıcı siteye ilk defa giriyorsa, o I P'den ilk defa giriyorsa kullanıcıya direkt bir yardım menüsü çıkarılmalıdır. Bakın bu bir örnek. Bu bir örnek. Adam o, o yardım kılavuzunu takip ederek web sitesinde nasıl bir işlem yapacağını, ne yapacağını gösterebilir. Kolayca öğrenebilir. İşte burada bir yardım sayfasının içeriğini görüyorsunuz. Mesela nasıl üye olurum? Veya işte genelde biz buna ne diyoruz? S S S, sık sorulan sorular gibi bir sayfa hazırlamış admin burada. Sayfanıza bağlanırken güvenlik ile ilgili uyarılar, hatalar alıyorum. Sorun nedir diye bir soru mesela paylaşmış. Demek ki e, sayfa yöneticisi böyle bir soruyu çok almış ki bu soruyu da buraya dahil etmiş. Evet, böyle bir sayfada hazırlanabilir. Ayrıyeten. Site haritası. İçerik yönünden zengin, kategorisi bol bir web siteniz hazırlanıyorsa, kullanıcıların istedikleri sayfalara daha kolay ulaşmalarını sağlamak için sitedeki bütün kategorilerin listesinin bulunduğu bir site haritası sayfası yapmak kullanışlı olacaktır. Dediğimiz gibi zengin, kategorisi bol bir web siteniz varsa, şu yine sağ veya sol üst köşede veya aşağıda footer kısmında site haritası oluşturmanız size ve kullanıcıya faydalı olacaktır. Kullanıcı o haritaya tıkladığı zaman veya bu atıyorum burası spor, burası ekonomi, burası ne? Sağlık. Buraya tıkladığı zaman spor kategoriyle ilgili haberlere hemen burada kolayca ulaşabilecek. Ekonomiyle ilgili haberlere hemen burada ulaşabilecek. Sağlıkla ilgili haberlere hemen burada tıklayarak o bilgiye anında hızlıca ulaşabilecek. Yani kullanıcı bir bilgiye ulaşmak için sitede iki saat, bir saat kendini kaybetmeyecek. Arkadaşlar bir web sitesindeki en büyük avantaj kullanıcının o sitedeki bilgiye kolayca erişebilmesidir. En büyük avantajı budur. İşte burada bir site haritasının e, örneğini görüyorsunuz. TÜBİTAK'ın bir sitesi burası. Hemen kısaca bir mesela ulusal projeler diye bir link vermiş site haritasında. Mesela bu ulusal projeleri ana sayfadan da, yani buraya gelmeden de ulaşabilirsiniz. Ama buraya buradan daha kolay ve daha hızlı ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani site haritasının önemi budur.
Evet. Son olarak arkadaşlar, bir web sitesi nasıl olmalıdır? Bir web sitesinin taslağı nasıl olmalıdır? Reklam bannerları, reklamlar, reklam alanlarımız, reklam alanların boyutları nasıl olmalıdır? Ana sayfadaki yazı tiplerinin ile içerik, içerik sayfasındaki yazı tipleri nasıl olmalıdır? Bunları gördük arkadaşlar. Dil desteği olmalıdır. Site haritası olmalıdır gibi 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 birçok konulara değindik arkadaşlar. Evet. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma ve kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Çünkü kanalımız yeni bir kanal. Size yeni yeni bilgiler vereceğiz inşallah ilerleyen ki günlerde. Tabii ki böyle hep sunumlarla, slaytlarla gitmeyeceğiz arkadaşlar. Artık yavaştan kod yazmaya, H T M L ile arkadaşlar inşallah başlayacağız. İyi bir kod editörü hangisidir? Bir web sitesi tasarlamak için kaynak kitap lazım mı? Onların hepsini göreceğiz. Artık ileriki bölümlerde yavaş yavaş derslerimize başlayacağız. Şimdi arkadaşlar bunları bir yapı taşı olarak düşünün. Bir temel taşı olarak düşünün. Bir temel attık. Yani kanalımızı açtık. İkincisi birinci videomuzu çektik. Yani birinci temelimizi attık. Şimdi ikinci videomuzu çektik. Üçüncü temelimizi attık. Şimdi dördüncü videomuzu çekiyoruz. Yine içeriğimizi, o temeli iyice sağlamlaştıracağız ki ilerleyen derslerimizde daha kolay, daha rahat anlaşılabilsin arkadaşlar. Evet, tekrardan herkese iyi günler diliyorum. Hayırlı cumalar diliyorum. İyi cumartesi pazarımız geldi, tatilimiz geldi. Herkese iyi tatiller diliyorum arkadaşlar. İyi günler, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Access granted.